İyi akşamlar başkanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Seher kardeşim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. İyi olmaya çalışıyoruz. Şu anda araçlardayız.
Çok geçmiş olsun öncelikli olarak.
Allah razı olsun.
Şimdi Kadir arkadaşımız bana ulaştı durum hakkında bilgi vermek için. Şu an durumunuz tam olarak nedir? Sizden duyabilir miyim?
Şu anda 6 araçlı çıkıyoruz. Evden çıkarken füzeler fırlatıldığını gördük zaten balkondan da. Odessa sınırı şu anda kapatıldı. Araçlara binerken birkaç erzak aldık ama şu anda yiyecek vermiyorlar. Araçlarda konsolosluğun önündeyiz. Ama Odessa'nın içindeki merkezde de askerler şu an kuşatılmış durumda. Onun dışında da buradan da Romanya'ya da geçeceğiz.
Tamam. Şu an siz araçlarda mısınız şu anda?
Şu anda otobüsteyiz.
Otobüstesiniz.
Şu an ışıkları kapattılar. Sayım yapıldı. İsimlerimizi aldılar. Konsolosluktan ilk baş arandık. Ailelerimiz tarafından diğer dış halklarla bir iletişim yapıldı.
Hı hı.
Onunla alakalı bize konsolosluktan aramalar yaptıktan sonra biz buraya geldik. Hepimiz ismi okundu. Araçlarda şu anda.
Gerekli girişimlerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Benim telefonumu istediğiniz vakit arayabilirsiniz. Bununla alakalı ben de şimdi bir girişim yapayım ve sizleri en azından bilgilendirmeye çalışayım süreçle alakalı. Oldu mu?
Çok teşekkür ederim.
Sabırlı olun lütfen, sakin olun lütfen ama inşallah şöyle söyleyeyim. Transferinizin sağlanmasıyla ilgili ben de buradan bir çalışma yapacağım şimdi. Size de bilgi geçeceğim.
Şu an araçlar hareket ediyor.
Tamam, tamam. Dikkatli olun inşallah. Tüm arkadaşlarımıza da selamlar, sevgiler, saygılar. İnşallah ben de şimdi bir çalışma yapıp bilgi vereceğim size hemen.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Dikkatli olun inşallah. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşürüz. Doğalgaz borularından boru şey gidiyor, doğalgaz gidiyor. Sen şimdi bir kontrolden geçip Tuna Nehri üzerinden mi geçmiş?
Annesine sığınabilecek bir şey alsın üstüne gelsin. Önemli olan hep birlikte olmamız. Bütün Türklerin bir araya gelmesi. Oraya ulaşan Türklerimize battaniye, yiyecek, içecek ve sim kartı verildi. Herkesin ihtiyacı giderildi. Orada otobüslere şöyle biz hep beraber normal bir günde online derslerimize devam ediyoruz mimarlık olarak. Daha sonrasında bir gün sabah 5'te bombanın havalimanını Odessa'nın patlamasıyla birlikte uyandık. Perşembe günü. Daha sonrasında hep beraber Türklerle tabii ki iletişime geçtik. Hepimiz birbirimizi uyandırdık. Zaten şokun etkisiyle, bomba sesiyle uyanan arkadaşlarımız oldu. Bununla beraber hepimiz bir alanda toplandık.
Daha sonrasında haberleri tabii Türkiye Konsolosluğu, Türk Dış İşleri ile birlikte görüşmeler sağladık. Daha sonrasında bütün arkadaşlarımızla toplandık. Tabii ki hani tanıdım tanımadım bütün Türk iletişime geçebildiğimiz bütün arkadaşlarımızla aynı ortamı toplamaya çalıştık ve daha sonrasında gıda, yemek marketlere gittik. Daha sonrasında para birimi, grivna olarak ATM'lerden para çektik. Kendi bütçemizi sağlayabilmek için veya kaç gün barınaklar, sığınaklarda kalabileceğimizi belirlemeye çalışıyorduk. En sonunda Türk Konsolosluğu'nda toplanarak isimlerimiz liste şeklinde okundu. Daha sonrasında Romanya'ya geçtik. Romanya sınırından daha sonrasında Türkiye sınırına ulaştık. Başkanımız Alper Taban'la görüştüğümüzde kendileri arkamızda olarak çok büyük desteği oldu. Bu konuda çok teşekkür ederiz. Bütün öğrenci arkadaşlarımız bu konuda motive buldu. Daha sonrasında Türkiye'ye gelene kadar sürekli bizle irtibatta olundu ve her adımımıza destekte bulundular. Sağ olsunlar, bizzat geldiğim gibi zaten direkt görüşmeye geldim. Bu konuda çok teşekkür ederim kendilerine. Bu konudan gurur duyuyorum ve çok mutluluk duyuyorum. Sadece temennim savaşın bitmesi ve hep birlikte bu durumu aşmayı umuyorum. Ben bütün arkadaşlarım, oradaki olan bütün öğrenciler hani sizinle iletişimde oldum ve sizin bizzat ilgilendiğinizi onuru olarak hep sizi ziyaret etmek istiyorlar.
Hmm.
Çok teşekkür ediyorlar.
Aa, çok Evet, öncelikli olarak tabii Seher kardeşimizi şu an yanımızda görmek beni de çok ziyadesiyle mutlu etti. Onun çok yakın öğrenci arkadaşları, Türkiye'den orada bulunan tüm diğer kişilerin yurdumuza bu anlamda dönüş yapması öncelikli olarak bizi çok sevindirdi. Bunu ifade edeyim. Tabii insan ömrü hayatında bunu ne kadar yaşar bilmiyorum ama yani onlar bunu orada yaşadılar ve tam ortasında yaşadılar, tam merkezinde yaşadılar. Yani ben bu konuda gerçekten yani orada olmasak da onların duygularını anlamaya çalıştık ve onların bu konudaki bizlere ulaşmasıyla beraber yani buradan ne tür bir desteğimiz olabilir, onlara nasıl bir katkımız olabilir düşüncesiyle kendileriyle telefonda görüşmüştük. Sonrasında aslında bizim çabamız daha çok biraz da moral motivasyon gibi de oldu diyebiliriz. Ama tabii kendilerinin de sabırları, gayretleri neticesinde çok şükür ki bu tarafa, ülkemize işte tüm sınırlardan geçerek gelmiş oldular. Yani bu konuda desteği olan tüm ülkemizin Dışişleri Bakanlığı'nın temsilcilerine, bakanımıza, yetkililerimize, Cumhurbaşkanımıza kadar yine beraberinde bölgemizdeki bizlere bunları ulaştıran işte Kadir arkadaşımız olsun, yine Kıymetli milletvekilimiz Atilla Bey, onların da katkıları vardır. Nihayet itibariyle inşallah orada savaş bir an önce bitsin ve her şey inşallah bir an önce normalleşsin. Çünkü arkadaşımız orada Seher arkadaşımız öğrenci, mimarlık okuyor ve nihayetinde o ve onun gibi pek çok insan bölgede bir şekilde hayatını idame ettiriyordu. Çok şükür bununla geçmiş olsun diyoruz ama tabii ki sürecin normalleşmesini de canı gönülden istiyoruz.